Kemer'de bir rezidans otelin bodrum katında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangının dumanları otelin tüm koridorlarını doldurunca odalardaki Kazakistan uyruklu turistler balkonlara çıkarak yardım istedi. Çevrede oturanların ihbarı üzerine olay yerine Antalya Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Kaç kişi kurtarıldı?
İtfaiye gelinceye kadar korku dolu anlar yaşayan turistler itfaiye merdiveni uzatılarak kurtarıldı. Annesi Svetlana Glanov ile birlikte kurtarılan 4 yaşındaki Makar Glanov yaşadığı şokun etkisiyle ambulansta gözyaşlarına boğuldu. Kurtarılan turistler gözyaşları ile birbirlerine sarıldı. Duman zehirlenmesi yaşayan 5 turistle yangından etkilenen bir Suriyeli hastaneye kaldırıldı. Yangın tamamen söndürülürken turistlerin durumlarının iyi olduğu bildirildi.